Bir Çin atasözü diyor ki, doğru ayakkabısını giyinceye kadar yalan dünyayı turlar diyor. Yalanın büyük bir gücü var. Ancak yalan sonsuza kadar devam etmiyor. Eninde sonunda açığa çıkıyor. Neyin ne olduğu. Yalan bir silah, politik bir silah, ekonomik bir silah, kısa ve orta vadede gerçekten işe yarıyor. Ancak ben doğru söylemenin gücü olduğu, olduğunu inanıyorum. Ancak amaç başka olunca yalan da iyi bir silaha dönüşüyor. Ukrayna'daki Sta- Stalin'in yaptığı, suni olarak çıkardığı büyük açlık konusunu konuşalım. Yani e, bunu duymayan yoktur. Stalin'in işte elli milyon insan öldürdüğü, Ukrayna'da yapay kıtlık çıkartarak köylüleri ve milyonlarca insanı öldürdüğü hakkında bununla ilgili tonlarca fotoğraf, makale, kitap, işte belgesel, tonlarca bilgi, belge var. Sovyet savunması ise sadece dar kalıplarda, dar akademik çevrelerde cılız kalmış. Kimin doğru, kimin yanlış olduğunu bakalım şimdi. Ukrayna'yı bir bakalım. Yani Ukrayna e, büyük bir e, coğrafyası var. Bir tarım cenneti. Ukrayna'nın e, özelliği şu, e, üzümün yükselti sınırı Ukrayna'da bitiyor. Ukrayna şarapları, Moldova şarapları çok ünlü. Rusya'nın böyle bir şansı yok. Buğdayın yükselti sınırı devam ediyor. Ukrayna'da dev tarım arazileri var.
E, yapay kıtlığın çıkarıldığı bin dokuz yüz otuzlu yıllarda nüfusu e, yaklaşık bakalım e, çıkarmıştım otuz bir milyon. otuz bir milyon nüfusu var e, ve dev tarım arazileri var. Ukrayna ve Rusya'daki toplam tarım arazilerinin büyüklüğü Amerika ve Kanada'nın toplam yüzölçümünden daha fazla. Her yer buğday eksen yani Rusya'ya değil dünyayı doyurur. Bugün Ukrayna ve Rusya dünyadaki en büyük buğday ihracatçılarından birisi. Dünyadaki en büyük e, orman neresi diye sorsanız çoğu insan Amazonlar der. Ancak yanlış. Dünyadaki en büyük orman e, taygalar. İğne yapraklı orman. Rusya ve Ukrayna'daki ormanlar. Yani Rusya, Alaska, pardon, e, Alaska e, buz çölü, Kanada ve Rusya'daki taygalar. Ukrayna ormanları daha kaliteli, yaprağını döken ağaç ormanları var. Ve elbette inanılmaz av hayvanları, nehirleri balık dolu. E, ayrıca Ukrayna'nın Karadeniz'e e, sınırı var ve inanılmaz balık yatakları var. Bu şartlar altında diyelim ki tarım olmasın, hiçbir şey olmasın, ekilmesin. Stalin e, tarım arazilerini engellesin. E, nasıl kıtlık olabilir? Av hayvanları, denizler balık dolu, dereler balık dolu, orman meyve dolu, tarımın yükselti sınırı hala Ukrayna'nın içinde. Burada bir terslik var. Peki ölen insanlar, ölen insanlar şunlar. bin dokuz yüz yirmili yıllarda İspanyol gribi vardı. Avrupa'da e, yani yaklaşık yirmi milyon insanı öldürdü. Hiç kimse Avrupa devletleri yirmi milyon insanı öldürdü demiyor. Buradaki ölümlerin bazıları İspanyol gribinden. Ancak esas iç savaş sırasındaki e, ölen çocukların fotoğraflarını servis ediyorlar. Kim servis ediyor? E, William Randolph Hearst. Bu adamı iyi tanıyacağız. Bu adam Amerikan medya devi.
İkincisi de Robert e, Conquest. Yani bu adam da e, İngiliz ajanıydı. Daha sonra C I A'ye çalıştı. Hoover Enstitüsü'nde akademisyendi. Stanford Üniversitesi'nde profesördü. E, en büyük e, akademik dolandırıcı ve yalancı. Bu iki insanı e, tanımadan önce Ukrayna neden önemli ona bakalım. Hitler e, iktidara gelmeden önce gözünü Macaristan ovalarını ve Ukrayna'nın tarım arazilerini gözlerini dikmişti. Ayrıca Azerbaycan petrollerini. Çünkü yaşam alanına ihtiyaç vardı. Dev tarım arazilerine ihtiyaç vardı. Almanların e, yeni yerleşim yerlerine ihtiyacı vardı. Gözü hep Ukrayna'da, Kırım'da ve Azeri petrollerindeydi. Ukrayna halkı ise şöyle, yapısı şöyle. Çoğu karakter yoksunu, sağcıları. Kızlarını Avrupa'daki barlarda işte manken olarak çalışması için adeta şu anda bile yarış içindeler. Yani elbette komünistleri, dürüst insanları vardı. Ancak Ukrayna ırkçı, Katolik, e, Katolik dinine mensup, Ortodoks ve Yahudi düşmanı, komünist düşmanı. Kendilerini Tatar denilen e, Orta Asya insanından ve küçük gördükleri Rus insanından üstün sayıyorlardı. Kendilerini Avrupalı sayıyorlardı. Avrupa'yı entegre olmaya çalışıyorlardı. Bu sebeple her zaman Almanlarla iyi ilişkileri vardı. Sovyet devrimi onların hoşuna gitmemişti. Büyük toprak sahipleri vardı. Almanya'daki büyük toprak sahipleri gibi Ukrayna'da da büyük toprak sahipleri halkı eziyordu. Stalin büyük çiftlikler kurmak istedi ve kurdu da. Bu arada elbette köylülerle, komünistlerle büyük toprak sahipleri arasında bir takım çatışmalar oldu. Büyük toprak sahipleri yani arpayı, buğdayı, tarım ürünlerini teslim etmemek için gizli gizli alkol ürettiler, şu yaptılar, bu yaptılar. Ancak hiçbir zaman büyük açlık, Stalin tarafından yaratılan büyük kıtlık olmamıştır. Hitler Ukrayna'ya girmeyi hazır, e, yani kafasını koymuştu. Dünyayı ikna etmek zorundaydı. Hedefinde her zaman bu vardı. E, ilk başta işte e, İngilizlerle, İngiliz haber ajanslarıyla anlaştı. Gestapo'nun e, propaganda birimi para ödedi bunlara. Ancak etkili olmadı. Bu işin piri Amerikan medya devleriydi. William Randolph Hearst, e, Alman kökenli antikomünist bir üçkağıtçıydı. Amerikan-İspanyol Savaşı çıkardı bu adam. Düşünün, bu adam savaş çıkardı ve Amerikan başkanı dahi bu adamdan illallah dedi. Çünkü Küba ile ilgili bir sürü fotoğraf yayınladı. İspanyollar şöyle yaptı, böyle yaptı diye mecbur savaşa soktu. William Randolph Hearst'in Almanya'ya ziyaret ettiği, Hitler'le görüştüğü, Gestapo'yla, Goebbels'le görüştüğü ve para aldığı büyük miktarda Alman devletinin bu propaganda için para aldığı e, tam ispat edilemese bile kuvvetli emareler var. bin dokuz yüz otuz beşte neden ziyaret ediyorsun? Hitler bir medya deviyle neden görüşüyor? Görüşme sonrası hemen şey başlıyor. Yani Ukrayna'da büyük açlıkla ilgili uyduruk fotoğrafların servisi başlıyor. William Randolph Hearst e, bu adamın üçkağıtçılığını Amerikalılar da biliyor. Yurttaş Kane filmini izleyin. Yurttaş Kane filmi bu adamdan esinlenmiş. Bu adam o filmi engel olmaya çalışmış. Kamuoyunu e, hazırladıktan sonra, yani dünya çapında işte Stalin'in e, yapay kıtlık e, çıkartarak, işte e, Lysenko'nun işte deneyleri şu bu, bu adamın gazetelerinde, dergilerinde, binlerce kitapta yerini buldu. Elbette, elbette işe yaradı. Yani dünya kamuoyu anladı. Gelelim Conquest'e. Bu adam, bu adam annesi İngiliz, babası Amerikalı bir şarlatan. Yani akademinin yüz karası. Defalarca evlilik yapıyor. İkinci karısı e, Tatyana Mikhailova, öyle bir şey. Tatyana diye biliyorum. Bu adam Bulgaristan'da bu kadınla tanışıyor. Ondan bilgi alıyor. Kadını aldatıp e, İngiltere'ye götürüyor. İşi bitince şizofreni raporu aldırıp boşuyor kadını. Kadını delirtmiş. Kadın bunun ne mal olduğunu anlamış. Bu adam daha sonra Oxford'da çalışırken Ee, daha sonra Amerika'ya gidiyor, C I A adına çalışıyor. Nereden biliyoruz bunu? Kendi kamuoyları e, söylüyor bunu. Çok büyük protestolar vardı. Yani ölünce dünya kamuoyu bayram etti, yalancı öldü diye. Bu adam Stanford Üniversitesi'nde profesördü, tarih profesörüydü ve Stalin'le ilgili işte Acı Hasat diye bir e, kitap yazdı. Bu kitap işte Stalin'in yaptığı kitle katliamları, ya, e, yaptığı büyük e, tarım reformlarının nasıl çöktüğü, insanları nasıl aç bırakarak öldürdüğünü anlatıyor. Çok da büyük yankı uyandırdı. Ancak, ancak bu kitap çürütüldü. Delillerle Kanadalı bir yazar tarafından çürütüldü. Bu adam çok ilginç bir şekilde defalarca evlenip boş-, boşanıyor. Bir kişilik bozukluğuna sahip bir kişi. Ee, yani karıları hepsi deliriyor. Yani e, bu adam daha sonra bilim kurgu yazar, yazarlığına dönüyor. Düşünün yani. O kadar yetenek var ki bilim kurgu yazarlığında tüm delilleri, tüm iddiaları çürütüldü. Bunlar hep bir ağızdan işte Sovyetler yıkı, Sovyetlerin arşivleri açılsın, her şey çıkacak, bu şekilde hep birlikte işte dünyayı kandırdılar. Ancak e, Gorbaçov'un emriyle e, arşivler açılınca tarafsız araştırmacılar ve birçok araştırmacı e, belgeleri, bilgileri tarayınca Conquest'in ve Hearst'in, Alma, Amerikan medya devinin sahibinin yalancı ve şarlatan oldukları ortaya çıktı. Maddi gerçek şu: Stalin büyük çiftlikler kurmak istedi, tarımı devletleştirdi. Buna direnen büyük toprak sahipleri, Alman taraftarı, Ukraynalı çeteler e, bunu direndi ve halkla büyük çatışmalar oldu. Ancak halk galip geldi. Naziler Ukrayna'yı işgal ettiklerinde dünya kamuoyu buna hazırdı zaten. Amaç zaten buydu. Yani William Randolph Hearst'e ödenen paranın amacı buydu. Ee, Nazi birliklerinin Ukrayna'yı işgal ettiklerinde yani zorlukla, dirençle karşılaşmaması içindi. Dirençle karşılaşmadılar. Çok büyük direnç göstermedi Ukrayna halkı. İşte Kırım halkı destek verdi. Müslüman Boşnaklar destek verdi ve Ukrayna faşistleri S S'lere katıldı. Ancak birçok yerde işe yaramayan yaşlıları kurşuna dizip kadınlardan genel ev kurdular. Maddi gerçek bu. Çünkü haberleşme yaygın değildi. Alman propaganda makinesi her şeye egemendi.
Şu anda bile Ukrayna kökenli faşist partiler, faşist gruplar tüm dünyada çok aktif. Ay, e, kendi mafyaları var, kendi grupları var ve yalanları bilimsel olarak ispatlandı. Bu konu elbette devam edecek.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Пой ты, пой ты, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюши сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.